2023 yılında hasta mahpuslar bakımından çözülmeyen tedavi ve sağlığa erişim sorunları ile ağır hastalık, engellilik, yaşlılık ve benzeri durumlarda mahpusun infazının ertelenmesi, hakkının engellenmesi ve hapishanelerde devam eden tüm hak ihlallerini 2024 yılında yasa ve insan hakları ilkelerine uygun olarak çözüme kavuşturulması için yetkilileri çağrıda bulunuyoruz. 614. F oturmasında bu hafta halen Metris R tipi hapishanesinde tutulan engelli ve ağır hasta mahpus Ergin Aktaş'ın sağlık durumunu sizlerle paylaşıyoruz. 2011 yılından bu yana tutuklu bulunan ve halen Metris R tipi hapishanesinde tutulan Ergin Aktaş, sol eli dirsekten, sağ eli ise bilekten itibaren olmayan, tek başına öz bakımını ve kişisel ihtiyaçlarını karşılayamayacak durumda engelli bir mahpustur. Bu engellinin yanında KOAH hastasıdır ve bu hastalıklara bağlı olan sorunları, rahatsızlıklarını devam etmektedir. Tutuklanmasından itibaren hapishane hapishane gezdirilen Ergin Aktaş, İzmir Menemen R tipi hapishanesinde sıcak su, hijyen ve havalandırma problemleri olan, pencereleri açılmayan tek kişilik bir hücrede uzun süre tutulmuş. Bu sürede KOAH ve mantar hastalığına yakalanmıştır. Ergin Aktaş, Metris R tipi hapishanesine sevk edildiğinde tek kişilik odada tutulmuş, 3 kişilik odaya geçebilmek için açlık grevi yapmak durumunda kalmıştır. Uzun süre biri felçli, diğeri neredeyse yatalak durumdaki hasta iki mahpusla beraber birbirlerine bakarak hayatta kalmaya çalışmışlardır. Halen tekerlekli sandalyede olan Serdal Yıldırım'la aynı hücrede tutulmakta. Ergin Serdar'ın ayağı olarak, Serdal da Ergin'in eli olarak yaşamaya çabalamaktadırlar. Tedavisinin dışarıda gerçekleştirilmesi ve engelli nedeniyle yapılan infaz erteleme başvurularına bağlı olarak 2013 yılından bu yana Adli Tıp Kurumu tarafından ayrı ayrı 6 defa cezaevinde kalamaz raporu verilmesine karşın emniyetten gelen ve Aktaş'ın tehlikeli olduğunu iddia eden güvenlik raporu nedeniyle serbest bırakılmıyor. Avukatı Gülizar Tuncer, Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapıldığını, gelen red kararı üzerine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde tedbir talebinde bulunduğunu belirtmiştir.
Sol eli dirsekten, sağ eli ise bilekten itibaren olmayan ve engeli nedeniyle öz bakımını tek başına yapamayacak durumda olan KOAH hastası Ergin Aktaş'ın hapiste tutulması sağlık yaşamına ağır risk oluşturmaktadır. 614. F oturması kapsamında hasta mahpus Ergin Aktaş ve bütün hasta yaşlı engelli mahpusların sağlık ve yaşam haklarının korunması için yetkilileri göreve, kamuoyunu duyarlılığa çağırıyoruz. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Ergin Aktaş serbest bırakılsın. Tedavi haktır, engellenemez. İnsan haklarıyla insandır. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.
Hasta mahpuslar serbest bırakılsın.
Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Hasta mahpuslar.